Herkese merhaba arkadaşlar, ben Bedran.
Ben Mahmut.
Bugün Fenerbahçe Kasımpaşa deplasmanında maçı izleyip size tepkilerimizi paylaşacağız. Kanala abone olmayı unutmayalım.
Ve videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Haydi Kasımpaşa. Bizi şaşırt ya. Haydi Kasımpaşa.
Başarılar Kasımpaşa.
Maç kaç kadar biter?
Gol!
Ay seni.
Kafa ya, geri zekalı ya.
Gerizekalı.
Ya bu Anadolu, Anadolu takımları hakikaten böyle mal mı ya?
Salak ya.
Boş kale atmıyorsunuz geri zekalılar ya.
Gerizekalı ya.
Maçın skorunu sordum. Maç beş sıfır. beş sıfır Fener alacak. Bu kafayla boş kale de atmazlar.
Yani bunu nasıl atamıyorsun ya? Kafayı yersin bari pas verseydin ya.
Ya geri zekalı ya. Bir de kaptan alacak.
Al sana. beş sıfır harbi beş sıfır. Al sana, adam ilk maçına girdi gol attı. Al sana.
Ya beş sıfır azmış ha. Bir altı yedi sıfır olur bu maç. Forvetleri yok.
Talisca forvet olmuş.
El, El Nesyri oynamamış. Değişik bir şey denemiş. Balotelli'ye benziyordu adam.
Nico Williams'a benziyordu.
Bu zenciler herkese benziyor.
Hayır. <laughs>
Hepsi birbirine benziyor. Ha Talisca bile zenci değilmiş gibi geliyor biliyorsun.
Ya.
Gelene göre biraz daha açık tenlidir ya. Adam sanki Adana'da sıcağın altında kalmış gibi.
Ee. <laughs>
<laughs>
Güzel orta aç, güzel orta aç. Ver ona. Vur. Senin ben
Ya ne değişiksiniz ya.
Tamam. Senin ben
Sanki bilerek yapıyorsunuz ya.
mal ya.
Dalga geçiyorsunuz. Açık açık dalga geçiyorsunuz ya. Hakem onun babasının oğludur. Diyor kafama vurdu, o da fol veriyor. Adam görmemiş ha.
<laughs>
Adam bildiğini okşamış, fol verdi ya. İnsan görmediği bir şeye nasıl fol verebilir? Ben hiçbir şey anlamıyorum bunlardan.
Fener'de olsa öyledir. Şaşırmam, şaşırmıyorum.
Of.
Aferin. Senin ben
Grealish. Jack Grealish.
vur.
Fol.
Anan vermiyor ki çocuğu.
Fol fol.
Ya ben sana söylüyorum.
Ha!
Bu zamanda bak bu zamanda hırsızlık seviyorsan Fenerbahçeli olacaksın.
<laughs> Aynen öyle.
Hırsızlık seviyorsan, haksızlık seviyorsan Fenerbahçeli, Fenerbahçeli olacaksın. Hele bak ya.
Buna full vermiyor. Kafayı yersin ya.
<laughs>
Kafayı yersin ya. Buna yine sarı kart veriyor bir de.
Bir şey yok.
Bir şey yok, hiçbir şey yok. Hadi. Full full.
Fol fol fol.
Allah belanı versin senin.
Onlara verdi ya.
Tamam.
Onlara verdi ya.
Allah senin belanı versin. Tamam. Tamam.
Şerefsizin evladı.
Oha. O kendisi yapmış yere düşüyor. Evet, bomboş. Bomboş. Gol. <laughs> Köpüklü kola nasıl kaçmış. <laughs> Baba baba diyor bize ver ha. Görüyorsun, görüyorsun. Görüyorsun.
Siz olsanız verir miydiniz?
Çocukları.
Siz yapmadığınız şeyleri onlara yaptır, yapın diyorsunuz he? Yavşak oğlu yavşaklar.
Karaktersiz köpekler. Nurda Costa burada dehşet gibi oynuyordu.
Oyna.
O güzel geldiniz, bir zahmet atın ya. Vurma vurma. Ya vurma ya. Geri zekalı ayaksız ya. Al gol. <laughs> Ben de ayağını sil. Tost Yakup Usta.
Bela serimen.
Bela sereme çavê te raperîne.
Kafayı yersin ya.
Film gibisiniz ya. Film gibisiniz. Film gibisiniz. Bunu insan ya bir temasa insan kendi yere bırakamaz. Şeref şeref anırıyorsunuz. Tamam, şeref şeref diye anırıyorsunuz. Bari hakkını verin biraz. Zahmet olacak. Adam uyarmasa vermeyecek bile pezevenk.
Vermez ya.
Adam itiraz etti diye fol verdin ya. Sen kör müsün? Yo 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 yo.
Gerek yoktu.
Niye verdin? Tehlikeli bir noktada olsa hayatta vermez. O da, o da biliyor orta sahadan bir boku yapamayacak.
Vermez diyor.
Ver buraya, adam koşuyor.
Gay.
Ulan kodumun salağı.
Habib gaymiş. Gay.
Şeye, Vieira'ya çok benziyor abi.
Oğlum zenciler hepsi birbirine benziyor.
<laughs>
Vallahi.
Of.
Uf. Oğlum ayağınıza sıçayım ya.
Ananı sikeyim ya.
Ayağınıza sıçayım ya. Ya Rabbi ya sabır. Boş kale atmıyorsunuz ya.
Ver ona. Yine ver. Aç aç. Açacağın orta.
Çok güzel, ver buraya. Ağzına sıçarım ha. Uf.
Hadi.
Ver buraya. Ya.
Ya.
Ağzına sıçayım senin.
Geri zekalı ya.
Vallahi kırmızı da verse bir şey diyemeyiz sana. Hele bak. Adam adamın anasını ağlatmış bildiğin.
Senin oğlum.
<laughs>
Birazcık olsa bile yeter.
Siktir. <laughs>
<laughs>
Kırmızıdır la. Ver. Ver.
Ver.
Ya geri zekalı ya. Uf. Penaltı, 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 penaltı.
Penaltı. Penaltı.
Penaltı ver.
Penaltı ya. Tamam. Bir siktir gidin ya.
Penaltıdır o. Penaltıdır o, penaltıdır. Penaltıdır.
Amına kodum. Sepa. Sarı kart veriyor. Senin ben. Tamam. Senin ben. Şey. Karaktersiz köpek. Karaktersiz köpek.
Ya nasıl penaltı değil bu ya? Nasıl penaltı değil bu ya? İlk yarıda bir sıfır Fenerbahçe önde.
Hakemler.
Ee, yok la, hakemlik pek bir durum görmedim. O penaltı sanki incelenebilirdi. Kırmızı kart zaten <laughs> kırmızı kartı. Onda ona bir şey diyemeyiz. <laughs> Arkadaşlar ikinci yarıda ikinci yarıda görüşmek üzere. İkinci yarıdan herkese merhaba arkadaşlar. İlk yarı bittiğinde bildirimler yağmıştı. Ali Koç dönemi bitti. Fenerbahçe'nin yeni başkanı Saadettin Saran oldu. Bizim için kötü bir haber. Biz Ali Koç'u bayağı seviyorduk. Yazık oldu. Ee, maç başlıyor. Maça geçelim. Herkese iyi seyirler.
İkinci yarıya ev sahibi Kasımpaşa başladı. Karşı Süper Lig maçlarının ilk yarısında en fazla şut çeken takım oldu.
Kasımpaşa.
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 Hepsi dışarıya. Biri kornere atıyor, biri taca atıyor.
İsabetli şut yok. Nasıl pas ya? Nasıl pas ya?
Gol. Çok güzel.
Git. Hadi bir şey ara sen de ya.
Montana Bermanes hareketlendi ama Oosterwolde.
Ne ayaksızsınız ya. Ne ayaksızsınız ya.
Çağlar. Semedo, Ali Yavuz geldi aldı yine. Ali Yavuz
Gol ya.
Siktir, çok güzel attı.
Anderson. İrfan Can. Topu
Ya yerde kal sen de.
çekti sağına doğru. İrfan Can ayağa kalkamadı bu arada.
Aç.
Oynayın, siktir edin.
Ceza sahasına doğru yükseltti. Karşılayan Skriniar.
İyi oldu, iyi oldu.
Baba baba bak.
Oynayın ha, oynayın, siktir edin onu.
Baba gördün? Bak. Atmayacaktın normalde ha.
He.
Kahvecinin yanına geliyor hakem.
Baktı kendi
He. <laughs>
Geri zekalılar.
Adamın adamla alakası yok. Trao yok. Topa gidiyordu ha.
Bu arada İrfan Can Kahveci.
Oynayın ha. Siktir et.
O da orada bekliyor ona versin diye ha. Ya bu kadar karakterli olmayın.
Ederson'a bıraktı topu Ali
Karşınızdaki takım o kadar karakterli bir takım değil. Hepsi şerefsizdir.
Oosterwolde ilk yarıda da Kasımpaşa'nın kenar noktalarında
Kasımpaşa atacak, Kasımpaşa atacak.
Hadi.
ilk hamleleri yapan isimdi.
Hadi.
İkinci yarıda da aynı şekilde devam.
Gel hadi.
Jayden Oosterwolde. İşte pozisyon bu.
<laughs>
Ne olmuş?
Ve Oosterwolde arasında yaşanan
İyi izle, iyi izle.
Oğlum film misiniz ya?
<laughs>
Film mi çekiyorsunuz orada ya?
Harbi karaktersizsin sen ya.
sonrasında yerde kaldı.
Yemin ederim karaktersizsin. Allah Kur'an çarpsın ki şerefsizin en önde gidenisin.
Bir de kalkamıyor ya ya.
İki takım oyuncuları
En önde gidenisin. Tamam, en önde gidenisin. Şerefsizin en önde gidenisin sen.
Ya siz bu kafayla çok şampiyon olursunuz. Hak yiyin, hak yiyin.
sağlık ekibini davet etti.
Ondan sonra şampiyon olalım. Niye şampiyon olamıyoruz?
Sağlık ekibi, hoca sağlık ekibi.
Şerefsizler.
Çıkmasını istiyor sanırım hakem.
Allah için ölsün, hak ediyor orada. Bu kadar haksızlığa gelemiyorum ya.
Devam edebilmesi için şu anda sağlık ekibi de oyun alanına geldi.
Karaktersiz pezevenkler.
İki kaptan Milan Skriniar ve Ali Salih ortadalar.
Anca oyunu soğutun, oyunu soğutun.
Maçın hakemiyle konuştular.
Hani sakatsın işte, kendine bak.
Asensio'nun golüyle Fenerbahçe'nin bir sıfırlık üstünlüğü var.
Millet de konuşuyor anca.
İlk kez Fenerbahçe kariyerinde ilk
Şerefsiz.
Benim karakterimiz yok.
on birde başladı bu maçta ki gerçekten Unai Emery
Allah Kur'an çarpsın.
Keşke izlese ona sarı kart verse.
aldıktan sonra oyun alanının dışına Oosterwolde birazdan hakemin işaretiyle oyuna
Ederson, sen oradan hiç gol yemişsin.
Yemeyecek.
dönecek. Maçta yirmi üçüncü dakikadayız. İşareti aldı Hajradinovic. Yaptı ortayı. Kale önüne doğru. Kafa vuruşu Ederson.
Ya.
Abi Gay dokundu, Ederson'da kaldı top.
Düzgün vurmuyorlar ki. Düzgün vursalar goldür.
Duran toplarda
Ya nasıl vuruyorsunuz ya? Onlardan çok pozisyon buluyorlar, bir tane atamıyorlar ya.
Ederson'a.
Saadettin Saran, Saadettin Saran, Cimbom'un çocuğu, Saadettin Saran, Saadettin Saran, Saadettin Saran, Cimbom'un çocuğu, Saadettin Saran.
Kaybetti. Yerde kaldı.
Ver buraya.
Sürüyor Hajradinovic. Habib Koşulda doğru ama
Ama ne kadar salaksınız. Allah Kur'an çarpsı ayağınız yok, beyniniz yok, kafanız yok. Hiçbir bok yok sizde.
Ben buradan görüyorum burası boştur, buraya ver diyorum. Adam uzatıyor, nereye atıyor.
Arkasında Çağlar var. Habib Bey.
Ne oo!
Oğlum versene artık ya. Kart da vermiyor pezevenk.
Ya sarı kart unutmuş ya.
Şimdi değişiklikler izleyenler
Ya bu sarı kart değil.
Anasını ağlatıyor anasını satayım ya. Bu iyi oldu. Semedo çıksın.
oyuna girecek.
Oo, maç Kasımpaşa'nın. Birinin ayağı yok, birinin kafası yok.
<laughs>
<laughs>
Habib Bey ceza sahası.
Hadi.
Şimdi yükseltti.
Amına koyayım ya.
Karşılayan Mert. İrfan Can geçemedi rakibini.
Verin böyle.
Kasımpaşa'da kaldı.
Aç.
Ali Yavuz orta hazırlığında. Bir çalım denedi. Geçemedi Asensio. Asensio sert orta En-Nesyri. İstediği gibi dokunamadı En-Nesyri.
Bu.
Ben aserim.
Skriniar'da mücadelesi.
Vur. Ayağını.
Ya. Yemin ederim bunların ayakları yok.
on dakika önce de
Ne değişiksiniz, ne değişiksiniz ya.
ile ilk isabetli şutunu bulmuşlar. İrfan Can'la mücadelesi. Top
Aç.
Aferin.
kaldı. Yaptı ortayı ortada.
Gol!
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 Gelişine vurdu.
Amir amcamız.
Paris Zafer'in şartı.
on kişiyle golü buluyor Kasımpaşa. Ali
Anne!
<laughs>
Şubat iki bin yirmi ikiden sonra Fenerbahçe'ye karşı iç sahada gol sevinci
Oley, oley, Saadettin Saran, Fenerbahçe çocuğu, Saadettin Saran, oley, oley, Saadettin Saran,
Cimbom'un çocuğu Saadettin Saran. Oley, oley, Saadettin Saran. Cimbom'un çocuğu Saadettin Saran.
Saadettin Saran.
İlk isabetli şut gol. Ederson'dan bahsediyorlardı böyle.
Böyle rahat oynuyordunuz hani, şimdi atın ikiyi böyle götünüz tutuşun. Penaltı.
Ha ha ha.
O da izleyecek.
Bele kaleme, bele kaleme.
İzlemezse adım Mahmut değil.
Bele kaleme.
Hadi ben hadi ben de söyle söylüyorum.
Gol!
Aç! Vur!
ceza sahasında Habib
Geri seni.
Aa! Ya!
bir anda pozisyon buldu Habib.
Bak penaltı verecek ya.
Verecek zaten.
Penaltı verecek.
Verecek zaten.
Bakayım.
İrfan Can'ın yerde kaldığı an. Burada
Ne bir siktir git ya.
Hiçbir şey yok.
Siktir git ya. Buna verirsen, buna verirsen şerefsiz senin senin kan karaktersiz bir insan yok.
Hiçbir şey yok. Aa vallahi.
Verirsen. İnşallah verirsin. İnşallah verirsin.
ve İrfan Can Kahveci arasında İrfan Can henüz ayağa kalkamadı.
Ver buna penaltı ver.
Pozisyonu
Kalkmaz ki. Karaktersiz köpek.
Habib Bey
Ya bu nasıl gol olmaz ya?
Kerem Baldursson.
Aynen.
Oosterwolde çaktı Asensio.
Hasiktir.
Ceza sahasında Asensio geliyor. Son anda müdahale.
Asensio. Hata desteği geldi. Kerem Aktürkoğlu alamadı.
Fol, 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 fol.
Fol!
Şşş, konuşmayacaksın.
Konuşma.
Maçın hakemi hemen önünde yaşanan
Adam kendisi itiraz etmiyor. O gidip oraya itiraz ediyor. Geri zekalı.
oyuncu değişikliği gerçekleşecek.
Oğlu abisine benziyor.
Adam korktu dedi. Acaba bana mı kırmızı kart verdi?
<laughs>
<laughs> Durduk yere.
Oo, Szymański girdi.
Oo çok güzel, çok güzel.
Szymański'yi koydu.
İrfan Can'ın yerine de Cenk Tosun oyuna giriyor.
Çok güzel, Allah çarpsın.
Çok güzel, yemin ederim.
Yemin ederim efsane.
Muhteşem, muhteşem on bir.
Oğlum bu Mourinho'dan da salakmış ama.
<laughs> Abi <laughs> burundan kaynaklanıyor şey.
Ya bence bu şeydir. Bilmiyorum ya. Daha oyuncuları falan tam bilmiyor ya.
Bir zahmet Alanya maçında al gol.
Direğin yanından dışarıya giriyor.
Kim vurdu?
Tam sitede. <laughs> Alanya maçında anlaması lazım. Talisca ile Szymański anlaması lazım.
Yeniden izliyor.
Ulan iyi. Ben gol sanmışım ha. İzleseydim gol sanardım.
Harika bir kafa vuruşu Milan Skriniar.
Uf, çok yakın.
Şimdi defansına çok konuşma.
Son ataklarınız geçmiş olsun.
Adamlar yemin etmiş gol yemeyeceğine. Hadi.
İsmail hızlı hücum şansı.
Ver.
Of!
Of. Tamam tamam tamam, top bizde, top bizde. Top.
<laughs>
Şomaz sürüyor. Onlar üç saattir ileri atıyor değil öndesine, öndeler diye. Siz de öyle yapın. Karaktersiz köpekler. Hadi şimdi böyle ağlayın.
yirmi
Piçler. O sıralar da gör gör.
yirmi dakika
Seni.
yirmi dakika zaman harcasan beş dakika verecek zaten uyu kendine.
Verim.
Uf!
Of.
Çağlar yanında
Fol.
Fol fol fol.
Çağlar. İyi savunma. Artur. Orta geldi Claudio Winter. Ortada dokundu.
Siktir.
Ayrı Dilovic kullandı. Kavisli bir top.
Ben gol sandım.
Ha, sandım goldür yemin ederim. Öyle bir zıpladı vurdu. Valla saça boya var.
Hızlı çıktı.
Uf! Git!
Git! Atmaz a**arım. Foul! Sen ya.
Ya orospu çocuğu.
Var işte.
Saça bu ne? Ndombele.
Böyle kayıtlı.
O zaman hakkı yendi. La hakkını da yemekle yedi. <laughs> Milletin hakkını yedi. <laughs>
<laughs>
Rr.
Serim.
Rr.
Hadi ver oraya. Ver. Verme.
Habib Bey sağ tarafta Diabate.
Vur.
Bunlar paslaşmayı bilmiyor ya. Yemin ederim paslaşmayı bilmiyorsunuz ya.
Bu da birine benziyordu ya. Bu kime benziyordu ya?
İsmi neydi? F ile başlıyordu. Köksal Baba.
O ne var odur işte.
Evet. <laughs> Köksal Baba.
Yani tamam var şeyler sakatlama.
Gol.
Allah'tan gol olmadı. Şimdi derler golsüz molsüz.
Yo olsun bana.
<laughs>
Çok da umurumdaydı.
Ya bahaneleri olacaktır.
Ya bu tüküreyim bahaneleri. O hep bahaneleri var zaten.
Eyvallah. Şimdi kaç.
Ben de şeyi sorgularım anasını. seksen beş dakikadır oynuyorsun. on kişiye on kişiye karşı iki tane gol atamıyorsun.
Yani.
Tüküreyim öyle şey.
Aferin yani otuz.
Rrr.
Köşe vuruşunu kullandı Szymański.
Of.
Bravo.
Tehlikeyi uzaklaştırdı Yaniyoti. Mert baktı arkadaşlarına, yerden ortası.
Aferin. Tut.
Mert şey yapıyor. Mert şey yapıyor. Top nerede? Top nerede? Top nerede? Top nerede?
<laughs>
Ya geri zekalı ya.
Bak bir daha olmasın. Bak yine geldi ayağına.
Şimdi arkadaş diyor bana bakayım.
Şimdi Galatasaray formasını giymiş.
Kim ne bakıyorsa yesin.
Galatasaray formasını giymiş maçı izliyor.
Ee. <laughs>
Yok kurtuldum artık sizden. Artık gerçek yüzümü gösterme vakti.
Yok, yok Ali Koç istifaymış, yok Fener'miş.
<laughs> Bana ne yapıyor?
<laughs> Bana ne?
<laughs> Oh gol de verdi. Bas!
Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Son üç dakika, son üç dakika.
İdare edin lo, Allah için idare edin lo. Vele doy preçuyteve. İsmail. Doy preçuyteve. Ama desti xwe tebde kendi rahat. Taşlısın.
Gol!
Verme, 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 uçutanma ha, sarı da verme.
Sarı vermez ki.
Yavşak.
Onu unuttu. Sarı vermez. Yat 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 yat.
Yok anasının nikahı.
O sarı da o sarı verdi. Tamam. Ne sülaleyi? Tamam bir de. Öpücük atıyor bir de amına koyayım ya. Gene deli koyayım ya. <laughs> Harbi adam orada öldü amına koyayım.
O Servan'la bana öyle yapsa var ya, yemin demem ben futbolcuyum, onu anasını ağlatırım.
<laughs>
Tamam bir daha kendine gelemez. Tipi.
Çocuğu.
Onun, onların amacı budur ha. Sadece kaos yapmak. Başka başka hiçbir boka yaramıyorsunuz.
Aynen öyle.
Sadece kaos yapıyorsunuz. Şerefsizler. Ha böyle puan kaybedersiniz ha. Ha böyle alırsınız ha. Başını alırsınız.
Harbi oğlum.
Yeniden Bartu'ya baktı ceza sahasına.
Yok.
Bravo. İzin ver çıksın bir dakika bir dakika bir dakika.
Bitirmez şimdi. Daha iki dakikaları var.
Yok daha bir dakika daha var.
Bektaş Belas'ın arkasına doğru.
Hayır. Hayır.
Oo!
Anne.
Geri zekalı ayaksız.
<laughs> Yaptı Mustafa abi tost yap ya.
Ayaksız Yakup.
Hadi oturun böyle İrfan Can. Otur böyle. Otur böyle.
Szymanski sonra çekti. Szymanski yükseldi ama
Bitti. Ağlayın ağlayın oğlum. Ağlayın ağlayın.
Alanyaspor'la iki iki berabere kaldı.
Böyle tutarsınız işte.
Fenerbahçe'den bir bok olmaz. <laughs> Tamam.
Bırakın.
Bir bok olmaz.
Bırak.
on kişi Kasım, Kasımpaşa'ya seksen doksan dakika. Yaklaşık doksan dakika oynadılar. iki üç tane gol atamadılar. Kasımpaşa'nın daha çok şutu var ama sağa sola hani. Kasımpaşa isteseydi gol atardı. Çok güzel bir maçtı. Çok güzel bir puan kaybı oldu.
Bekle.
Yani her zamanki gibi mutluyuz. Sıkıntı yok. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı.
Saadettin sana vurdu geldi. <laughs>
Saadet, Saadettin Saran hoş gelmiş. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanala kanala abone olmayı unutmayalım.
Kendinize iyi bakın. Ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.